Herkese merhabalar sevgili dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sizden sadece niyetlerinizi bekliyorum. Niyetlerinizi söylemenizi ve dileklerinizi şöyle bir aktarın bakalım. Evrene gönderelim. Evren de bizlere güzel enerjiler versin diyelim. Çekilişli videonun sonucunu cuma günkü günlük açılım videomda yayınlayacağım. O yüzden kaçırmamanızı sizden rica ederim. Hadi bakalım niyetlerimizi söylediysek neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı sizin için açmak istiyorum. Hadi bakalım açalım. Evet, son zamanlarda biraz sıkılmış gibisiniz. Fincanı açarken biraz böyle dağıldı ama dağılması iyi çünkü enerjiyi atacağınızı gösterir burada. İnşallah enerjileri atıyoruz. Biz güzel enerjilerle hayata bağlanıyoruz. Ve şöyle sizden fincanın içerisine bakmanızı istiyorum dostlar. Bakalım fincanın içerisinde sizler neler gösteriyorsunuz. Önce sizler görün bakalım. Evet. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi burada birkaç tane kuş görüyorum. Yani en çok belirgin olan iki tane kuş var. Burada iki kuşun büyük bir şekilde olması iki büyük haber bekliyorum diyebilirsiniz ya da iki yere haber gönderdiniz, ikisinden birinin size gelmesini bekliyor olabilirsiniz dostlar. O yüzden burada bu şekilde çıkması birçok yani kuşun da olması hani bu iki şey daha önemli benim için dermiş gibi, diğerleri teferruat yani, ama bu ikisinden birisi ya da ikisi olursa benim için daha iyi olur diye düşüncelerinizi söylüyorsunuz burada. Ve temiz bir gözyaşı akıtmışsınız. Bu bizim mutluluk gözyaşımız diyelim. Çünkü tertemiz akmış gitmiş. İnşallah mutluluk gözyaşı dökeceğiniz günler geliyor diyelim sevgili dostlar. Hadi bakalım güzel başlangıçlar yaptık. Ve burada sevgili dostum böyle bir meşale görüyorum. Hani meşale de değil de hani derin bir kase düşünün. Derin bir kasenin içerisinde bir ateş yakıldığını düşünün. Yani burada genelde hani bunu niçin yaparlar? Hani bir şeye odaklanmak, bir kamp ateşi yakmış gibi düşünün ama bir kasenin içinde. Yani böyle nasıl desem hani kase, altın kase gibi bir şey. Şimdi bu ateşi uyandırmak, bu altın kasenin içerisindeki ateşe gitmek, yani hiçbir şekilde bir yerlere kolay varamadığınızı, kolay varamadığınız gibi de altın gibi olduğunuzu, yani kendi değerinizi asla kaybetmediğiniz bir durumda olduğunuzu gösterir sevgili dostlar. Ben buralara yanarak geldim ama nitekim değerimi kaybetmedim.
Nitekim karakterimden ödün vermedim ya da işte neler neler yaşadım ama hiçbir zaman böyle kendimi bozgunluğa uğratmadım ve aynı şekilde dimdik ayaktayım diyebildiğinizi gösterir. Ve burada dostlar bir de bir şeyin ateşini uyandırabilirsiniz. Yani içinizdeki ateş nedir? Biri aşk ateşi olabilir, ailesel bir ateş, yani ailede sıcak gelişmelerin olduğu, güzelliklerin olduğu, işte evet biz bu konuda yandık ama küllerimizden yeniden doğarak hayata bağlandık dediğiniz yerde ilerliyorsunuz. Ve burada sevgili dostum 3 rakamını görüyorum ve yani diğer 3 rakamını gösteriyor burada. Şöyle söylemek istiyorum. <laughs> Hani niye diğer dedim? Hani bir 3 ters çıkmış, diğer 3 düz bir şekilde çıkmış. Ortada da sizin böyle bir şeyi alttan toparladığınızı görüyorum burada. Bu da şudur aslına bakarsanız, numerolojide 3 rakamı genel olarak bir anlamı şöyledir. Yani bir şeyleri eleştirebilmeyi bizlere gösterir. Yani eleştirdiğiniz bir konudan böyle bu konuda acaba pot mu kırdım dediğiniz yerde bir toparlama yapacaksınız sevgili dostlar. Burada bir toparlayacaksınız durumu. O yüzden hani bir işi yaparken ya da bir iş konusundaki şeylerde ya da çok önemli konularla alakalı vereceğiniz ya da ağzınızdan çıkan ufak bir bilgi biraz böyle sizi kötü bir iletişime sürüklerken bir anda toparlamanızda bu durumu, yani o krizi yönetme anınızı gösterir bizlere. Siz artık çok muhteşem bir yöneticisiniz. Yani kriz yönetiminde mükemmel bir başarı elde edeceğinizi gösteriyor burada. Ve devamında dostlar böyle o kadar büyük bir stiletto çıkmış ki, bakın size de göstereyim, buradaki topuklu ayakkabıyı gördünüz mü? Bakın hemen tırnağımın ucunda bir topuklu ayakkabı var burada. İyice topuğu sivrilmiş ve stiletto deriz biz burada. İnce topuklu bir stiletto görünüyor aslında. İşte burada çekicilik, kadınsallık ve aynı zamanda böyle geçtiği yerde ses çıkarabilen bir yapıyı gösterir. Bu da bir kadın dikkatinizi çekebilir ya da siz beni izleyen bir kadınsınızdır. Dikkati üzerinize alabilirsiniz. Onu söylemek istiyorum burada. Ve bir de arkadaşlar ayrıca eğer beni izleyen erkekseniz burada şunu da söylemek istiyorum. Gittiğiniz yerde sesinizi götürürsünüz. Yani kadın ya da erkek olun fark etmez. Yani bir kısmı kadına özel söyledim. Eğer erkekseniz de dediğim gibi yürüdüğünüz yollardan ses çıkaracaksınız. Merak etmeyin, güzel bir durum var. Yani gümbür gümbür geliyorum diyeceksiniz burada. Ve dostlar şöyle söylemek istiyorum. Yani burada yani iki kadının ağız ağza gelip bir konuşması var. Ama kısa boylu bir kadın biraz daha fevri gibi duruyor. Yani her olayda hep bir fevri bir şekilde yorumlama yapıyor. Her bir olayda çok heyecanlı bir yapısının var olduğunu gösteriyor burada. Hani action sever bir yapısı var daha doğrusu böyle. Artık hani nasıl desem Panik atağı olan insanlar olur ya, hani böyle hani en ufak bir şeyde bile hemen yaygarayı koparır falan böyle. Ayrı o şekilde bir kişi olarak görüyorum ben bu kısa boylu kadını. Ağız ağıza konuştuğu kadınla bir fikir alışverişi yapacaklardır. Bir konu hakkında tartışma durumları var ama bu münakaşa değil, merak etmeyin. Tartışma normal iletişim bir biçimindeki şeyler, aralarındaki iletişimsel alma verme durumu ile alakalı bir konu. Ve bir mendil sallıyorsunuz. Mendil sallamak bir kişiye hadi tekrar yeniden görüşürüz ya da sana özlem duyuyorum demenin bir yapısıdır. Çünkü mendil genelde aşıklar için kullanılır. Aşık olunan insanlara mendil sallanılır ya da işte onların ismi işlenilir, öyle değil mi? Yani bugün çeyizlerde bile, artık bugün yapılıyor mu bilmiyorum ama yani bizlerin çeyizlerinde mendillerimizde mesela hep bir işleme olurdu genel itibariyle. Şimdi artık hazır alıyorlar herhalde ya da hiç yapılmıyor, bilemiyorum. İşte o yüzden mendil sallamanız, aşık olduğunuz bir insana özlem duyabilirsiniz. Belki ruhu çoktan terk etmiştir. Ben o ruhu arıyorum. İlk zaman tanıştığım gibi o ruhu arıyorum dediğiniz yerde belki de özlem duyduğunuz durumlar olabilir. Ya da kendi içinizdeki o aşık insanı göndermiş olabilirsiniz. Tekrar yeniden aşık olmak istiyorum ama biraz da böyle o duygulara hasret bir insanım diyebilirsiniz. O aşık hallerimi arıyorum, özlüyorum diyebilirsiniz. Belki de aşık olduğunuz bir insanı gurbete göndermiş olabilir ya da hiç kavuşamamış olabilirsiniz ki en fenasıdır. Allah kimseye göstermesin diyelim. O yüzden bu durumlarla alakalı mevzular olabilir sevgili dostlarım. Devamında bir üçgen, üçgen yan bir şekilde yattığını düşünün. Hani düz bir üçgenin yan bir şekilde versiyonunu görünün. Yine aynı üçgendir, öyle değil mi? Yani ne olursa olsun bazı insanları değiştiremeyeceğinizi gösterir. Şimdi üçgen demek zaten eğer hani dik bir üçgense biz buna ne diyoruz? Eril bir enerji. Eğer ters bir şekilde üçgense biz buna ne diyoruz? Dişil bir enerji. Şimdi burada enerjinin karmaşıklığı ve aynı zamanda kimin ne olduğunu bildiğiniz takdirde onu değiştirmeye çalıştığınızı, evirip çevirip ona farklı bir hayat sunmaya çalışsanız da bu kişinin hala aynı insan olduğunu göreceksiniz. O yüzden buradaki duygu değişimlerde kimsenin değişmediğinin farkına varmanız gerekir. Kimseyi de değiştirmeye çalışmayın. Çünkü bu sizi ancak yorar sevgili dostlar. Ve burada bir fil yanına top gibi böyle güzel bir ağaç çıkmış. Harika bir görüntü olmuş gerçekten burada. Fil zaten başlı başına bir uğur demek, zaten şans demektir. Bereket demektir. Çok özür dilerim. Hatta evde mesela fil bibloları varsa muhakkak böyle kapıya doğru gösteririz. Kapıya doğru baktırırız ki neden? Hani eskilerden gelmiş bir hani şey gibi, hurafe gibi düşünülebilir, biz düşünebiliriz biz bunu. Yani şey gibi eve hani uğurlu şeyler girsin diye düşünülür. Şimdi bir top ağacın, güzel bir ağacın olması da ailesel konularda güzel bir şansı yakalayabilirsiniz. Ailece üzerinize güzel bir şans dokunabilir.
Bunu söylüyor. Kara hindiba görüyorum. Kara hindiba sevgili dostlar biliyorsunuz ki hani o sarı çiçeğinden sonra artık hani böyle pamuk haline dönüşür. Üflediğinizde böyle tel tel uçar. Yani kara hindibanın ne olduğunu biliyorsunuzdur. Ve burada kara hindiba birincisi özgürlüğün bir çiçeği olarak adlandırılır. Değişimin çiçeği ve aynı zamanda çok güzel bir papatyayken bir anda böyle beyazlaşıp ve farklı bir şekilde olması, artık olgunlaştım ve ben bu olgunluğumun üzerine kendi özgürlüğümü yansıtıyorum, özgür düşüncelerimi yansıtıyorum, özgür kişiliğimi yansıtıyorum demenin farklı bir yapısını gösterir bizlere. Büyük bir değişime uğrayacağınız bir durumdur. Çünkü siz artık olduğunuzdan daha farklı bir konumda olabileceğiniz ve artık düşünce yapınızın bile şekillenmeye başladığı bir durum söz konusu olacaktır diyor burada. Bize bunu gösteriyor sevgili dostlar ve bir de koruyuculuğu gösterir. Neden? Çünkü kara hindibayı o pamuk halindeyken suya batırın, içine su işlemez. O yüzden hani kendini korumak, kendini o koruma içgüdüsüyle bir sınırlar oluşturma konusunda da gerçekten burada kendinizi göstermiş oluyorsunuz. Fincanınızın içerisi bana bunu söylüyor dostlar ve içinizde bulunduğunuz karmaşık durumdan bir an önce çıkmak istiyorsunuz. Burada biraz daha vakit var çünkü burada şöyle sanki böyle ihtiyaçları sıralamış da tepe noktası kalmış gibi bir hal var. O yüzden hani o ihtiyaçlar bir şekilde gidecek çünkü burada yaklaşık 3, 6 tane yumurta görüyorum dostlar burada. 6 tane yumurtanın olması, yumurta başlı başına bizlere neyi gösterir? Bir yaşam öyküsünü gösterir. O yüzden burada sevgili dostlar kendinizce artık bir yaşamın bir ucundan tutacağınız, bir şeyler yapmaya çalışacağınız, içeriden o yumurtayı içeriden kırdığınız takdirde yeni bir hayatı başlatacağınız durumlarda olacaktır diyor burada sevgili dostlarım. Evet. Kavanoz var. Kavanozda böyle içinde bir şeyler koymuşsunuz. Kavanozu sallıyorsunuz dostlar. Şimdi bunun olması şu şekilde ancak yorumlayabilirim ben bunu. Bir şeyleri istiflemek, biriktirmek ve aynı zamanda onun bir değişime uğramasını bekleyebilmek gibi düşünebilirsiniz. Yani siz sallıyorsunuz, duruyorsunuz. Yine içindeki aynı madde değişmiyor. Ve o yüzden burada diyor ki siz içinizdeki duyguları o kadar çok saklamışsınız ki onların değişmesine kapı aralarken siz onları saklayarak hep aynı yerde kalmasını sağlamışsınız. O yüzden bunlarda bir değişim yapmak zorundasınız diyor sevgili dostlar. O yüzden ne yapacaksınız? Sizler de artık bir değişime kapı aralayacaksınız. Hep bir fincan değişim değişim diyor. Siz de bunu yaparsanız iyi olur diye düşünüyorum. Ve şöyle bir de dostlar tabağımıza bakalım, tabak ne diyecek? Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Sayenizde 85.000 olduk. Çok teşekkür ediyorum. Evet, biraz uzun meşakkatli bir yollar vardı bizim için ve aynı zamanda uzun zaman çekemediğim süreçlerde oldu ve o süre zarflarında sizlerden bile uzak kaldık. Hatta <laughs> bugün olduğu gibi Ara ara bazen atamıyorum video. Yani çünkü aşırı yoğunluğumdan dolayı ve gerçekten zaman bulamıyorum. O yüzden lütfen kusuruma bakmayın. Biliyorsunuz ki tek bu işi yapmıyorum ben. Aynı zamanda benim bir kendi işim de var. Onun neticesinde bir çocuğum var ve evim var, ailem var. Onlarla da ilgilenmek durumundayım. O yüzden ara ara bu tür şeyler kalabiliyor. Lütfen kusuruma bakmayın. İnanın sizlerle olabilmeyi canı gönülden çok istiyorum. Ve şöyle tabağımı gösterdiğimde burada bir ejderha olduğunu görebilirsiniz. Bakın kıvrılmış bir şekilde çıkmış olabilir. Geneline baktığınızda burada böyle bir yapıda olması, ejderha zaten başlı başına bir güç demek zaten. Ve Japonlar Asya kültüründe çok önemli bir yere sahip olan bir görseldir ve aynı zamanda Osmanlı döneminde de çok kullanılır. O yüzden bizler için de önemli yapılar, gücü temsil eden yapılar içerisinde, semboller içerisinde yer alır. Burada bir güç oluşturacaksınız. Güçler birliği, güç oluşturmak gibi durumlar söz konusu. Ya aynı zamanda eğer çalışan bir kişiyseniz iş yerinizde maske takan bir kişinin maskesini aralayabilirsiniz. Çünkü maskeyi tutuyorsunuz, alttan çekiştiriyorsunuz. Ben zaten senin kim olduğunu biliyordum ve artık yani bunu ortaya çıkarmanın vakti geldi diyorsunuz burada. Bunu gösteriyor bizlere. Ve bir de arkadaşlar birisi ağzından öyle bir laf kaçıracak ki siz o lafı aldığınızda he tamam diyeceksiniz. Bazı taşlar sizin için yerine oturacak. Yani o doneyi o kişinin ağzından almış olacaksınız. Baklayı alıyorsunuz diyebilirim kişinin ağzından. Elinize şöyle küçük bir değnek almışsınız dostlar ve hani bu değnekten sanki kaval haline getirmişsiniz. Önceden neydi? Sazlıklardan mı yapıyorlardı böyle hani ses çıkarmak için falan böyle işte ben çok küçükken böyle köye gittiğimde yapıyorlardı genelde. Ben hatırlıyorum çünkü böyle şeyleri de. Yani burada da bunun olması elinizden her işin gelebileceğini, her işte üstün başarı gösterdiğinizi bizlere söyler. Yani taşı sıksanız suyunu çıkarırsınız yapıda bir haliniz var. Yani maşallah çok yeteneklisiniz. Bunu gösteriyor. Ve küçük kısa bir merdiven, bodur bir merdiven çıkmış dostlar. Burada merdiveni tırmanacaksınız ama bu küçük bodur merdiven maalesef sizin gözünüzde bayağı bir büyümüş. Yani bazı küçük olaylar sizin gözünüzde büyümüş olabilir. Onları yapmak istemiyor olabilirsiniz. Hatta son zamanlarda ev işlerini bile boşlamış olabilirsiniz. Yani burada küçük şeyler bile artık gözümde büyüyor ya, ne yapacağım bilemiyorum. Hani enerjisel konuda bir düşüklük varsa evinize aldığınız misafirlere lütfen dikkat edin. Çünkü bazen hani bizim hanemize, evimize gelen misafirler de yani evimizden gittiklerinde bile bazı parçalarını bizlere bırakır. Yani onlar da enerjilerdir. Yani o enerjiler orada ne konuştuğunuz, dedikodu mu yapıldı yoksa olumsuz enerjiler mi Aralarında, kendi aralarında kavga mı ettiler? Yani buradaki o enerji bile sizin evinize, hanenize kalabilir. Yani sizin bunu nötrlemeniz lazım. Ne yaparsınız? Dua açarsınız. Dua dinlersiniz, dua okutursunuz ya da işte tütsü yakarsınız. Bunlar size iyi gelir ama tütsüden sonra camları aralıyoruz biliyorsunuz ki. Yani bunu, yani bu enerjinin, yani kötü enerjinin camdan çıkıp gitmesini istediğimiz için. Ve şöyle bir de kartlarımla devam etmek istiyorum. Bakalım kartlar bizlere ne söyleyecek acaba? Şöyle bir bakalım isterseniz. Sizler için kartlarımı şöyle bir karıştırıyorum sevgili dostum. Evet, bakalım. Ve burada diyor ki kuşku ve şüphe olduğun şeylerde aklında hala soru işaretleri var. Bu soru işaretlerin beklentilerini bir türlü karşılamadığı bir durum söz konusu. Büyümüş, büyümüş, büyümüş ve bir de sanki birilerine kendini gebe gibi hissetmişsin. Kendini gebe hissetmek nedir böyle? Yani bir şey söyleyeceğim ama söyleyemiyorum ya. Bazen hatırnaz şeyler olur. Bazen söyleyemezsin. Hani söylersen belki kırılır dersin, insanlık yaparsın, işte vicdan yaparsın. Bunlar da olabilir. Sen yıldızının yükselmesini bekliyorsun. Ve burada diyor ki doğru kararlar alacaksın. Bundan emin ol çünkü hayatında sonsuz bir enerji var ve bu enerjide yanlış kararlar alman senin suçun değil. Çünkü hepimiz insanız ve yanlış kararlar alabiliriz. Ve burada da sen de yanlış kararlar alabilirsin. Ama burada yanlış kararlarını düzeltebilecek basiretsizliğe sahip değilsin, merak etme. Çünkü onu daha farklı bir şekilde önüne sunacak ve aynı zamanda kendinle uyum ve denge içerisinde olacaksın diyor burada. İnşallah kendiniz enerjinize uyumla dengeyi bulacaksınız diyelim ve burada yalan söyleyen bir kişi sevgili dostlar size biraz sıkıntı yaratmış olabilir. Yani yalan söylüyordu. Siz bunun yalanını yakaladınız. Karşı taraf sizin onun yalanını yakaladığınız için ruhsal bir şekilde çöküntüye uğrayabilir. Zaman onun aleyhineydi ama artık aleyhine, özür dilerim. Zaman onun için lehineydi. <laughs> Özür dilerim, konuşamadım. Gece çekiyorum çünkü. Lehineydi. Şimdi ne oldu? Onun aleyhine olmaya başladı. Çünkü siz fark ettiniz bir şeyleri. Ve burada diyor ki evet ben bir şeyleri özlüyorum. Özlem duyduğum, arzuladığım şeyler var ve ben bunlarla bir kavuşum içerisinde olmak istiyorum diyorsunuz. Sanki tıpkı benim fincanın içerisinde sizlere anlattığım o mendil sallama işine döndü.
Gerçekten çok yerinde çıktı kartlarım. Çünkü birebir neredeyse fincanla ve tabakla uyumlu aynı bir şekilde çıktığını gösteriyor. Ve şöyle sizler için 3 tane kart seçeceğim. Bu 3 kartlardan bir tanesini seçiyorsunuz. Seçtiğiniz kart sizin enerjinizi, sizin işaretinizi gösterecek. Bakalım bu işaret bizlere ne gösterecek? Hadi bakalım başlayalım. Ben de kendim için tutacağım. Bakalım sizlere neler çıkacak. İzleyelim bakalım. Evet, şöyle ilk kartı seçen dostlar. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam, bir ve bütün hissetme vaktidir. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun. Çok güzel bir kart çıkmış. Birlik ve bütünlüğü bizlere gösteren bir kart. İkinci kartı seçen dostum. Sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Şimdi atalar kimdir? Biz yani anne baba ve onun anne babasına biz ata deriz genel itibariyle. Bunlar olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normaldir. İmkansız gibi görülse bile affedici ol. Yaşadığın sorunların, yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin, aile büyüklerin haklı olabilir diyor. Bazen hepimiz doğru kararlar alamayız. Demek ki birilerini dinlememiz gerekiyormuş. Üçüncü kartı seçen dostlar. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Önüne bak, bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar sana zaten bu yolda verilecektir. Çünkü hepimiz bir yolda yürüyoruz ve o yol doğru olup olmadığını belki de bilemiyoruz ama neticesinde bir şeyleri öğreniyoruz. İşte bunu bilmek gerekiyor. Evet sevgili dostlar, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Çok teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarla sizlerle her gün ve yeniden Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.